Düzce Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet'in yüz ikinci yılına ithafen hazırlanan sosyal deney, ulusal ve sosyal medyada büyük beğeni toplayan paylaşımlar arasında yer aldı. Şehir merkezinde zabıta ekipleri senaryo gereği ip ayarı önceden yapılmış bayrağı elinden kaçırdı. Vatandaşlar bayrağın yere temas etmemesi için anında müdahale ederek hassasiyet gösterdi. Sosyal deneyden habersiz bölgede çalışan belediyenin temizlik işleri çalışanı, evli ve üç çocuk annesi Rukiye Tuna'nın da eldivenlerini çıkararak bayrağı yakalaması ise takdir topladı. Tuna her şeyden habersiz kent merkezindeki İstanbul Caddesi'nde mesaisine devam ettiğini söyledi. Zabıtalardan birinin yardım için seslenmesi üzerine yanlarına gittiğini anlatan Tuna şunları söyledi.
O an temizlik yaparken tam çöplerimi topluyordum. O an zabıta seslendi. Abla bir dakika gelir misin dedi. Ben de tabii dedim. Yardımcı olabilir misin bize dedi. Tabii dedim. Ee, bu bayrak dedi e, tam olarak dedi eşit olması gerekiyor dedi. Ortada olması gerekiyor dedi. Sen bize biraz yardımcı olur musun? Olurum dedim. Sen tam eşitlendiği zaman dedi bize dedi e, söylersin dedi. Ben de o an bayrak baktım bayrak yere doğru düşüyordu. Ben de hemen altına tutup kaldırasım geldi. Fakat elimde eldivenlerim vardı çöple topladığım. O eldivenlerim bayrağa sürülmesin, bayrağımızda e, leke olmasın diye o eldivenlerimi çıkarttım. O an altından tutarak e, kaldırdım. Eğer yetişemeseydim altına se- yani serileyim bari benim üstüme düşsün dedim bayrağımız. Çünkü zaten en büyük e, şeyim, tesellim e, şehit olup o bayrağa sarılmak. Bayrağım bana vatanımı, milletimi, e, ailemi, e, çoluk çocuğumu, bütün e, vatandaşlarımı e, hatırlatıyor. Vatanımızın yani bayrağımızın altında çok hür, özgür bir şekilde yaşıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk e, bizim için e, bu vatanı, milleti, dinimizi, imanımızı rahat yaşamamız için bu ülkeyi bize emanet etti. Biz de inşallah bu emaneti e, sonsuza kadar koruyoruz ve çocuklarımızı da bu emaneti bu şekilde öğretiriz. Onlar da bu şekilde inşallah vatanımızı korurlar, kollarlar, bayrağımıza sahip çıkarlar. Böyle bir ecdadın torunu olduğum için çok sevinçliyim.
Belediyenin basın birimi sorumlusu Gürkan İpek, milli ve özel günlerde sahada yedi kişilik ekiple özel içerikler hazırladıklarını kaydetti. Son olarak yaptıkları bayrak deneyine ilişkin bilgi veren İpek şunları söyledi.
dört beş açıda kameralarımız vardı. Ee, çekimlerden önce aslında hiç tereddüt etmedik. Çünkü Düzce gibi bir yerde e, bayrağı hassasiyeti olan bir şehir. E, Türkiye geneli aslında böyle. E, ama Düzce'de de biliyorduk böyle olacağını. Çünkü biz hazırlık aşamasında daha orada yoldan geçen vatandaşlar bayrağı bağlarken e, yardım etmeye başladılar aslında.
Ondan sonra başladık. Çekimimiz yaklaşık üç gün sürdü. iki günde montajı sürdü.
İpek çekimleri yaparken en çok temizlik işleri personeli Tuna'nın bayrağı hamlesinden etkilendiklerine değinerek konuşmasını şöyle sürdürdü.
Ablayı çağırdık. E, o esnada bayrak düşerken eldiveni çıkardığında gözlerimiz doldu aslında. Ee, güzel bir şey ortaya çıktığını düşünüyoruz. Tüylerimiz diken diken oldu. Ham görüntüleri işte eşimizle, dostumuzla gösterdik. Bu tutam hepsi aynı şekilde e, çok heyecanlandılar. Yani bizim bunu yapmamızdaki amacımız da aslında etkileşim falan da değil. Tamamen e, insanların bayrak hassasiyetini ortaya çıkartmak.